Türk Riders'ın her yıl belli zamanlarda yaptığı Büyük Anadolu Sürüşü isimli bir sürüşü var. Ve bu sürüş her yıl Türkiye'nin muhtelif yerlerine yapılır. Bu sene biz Samsun ve Sinop'u seçtik. Gelen arkadaşlarımız da Türkiye'nin 20'den fazla ilinden geldiler. Samsun'da toplandık ve buraya bir sürüş yaptık. Sinop'un tarihi ve turistik yerlerini gezdikten sonra buradan Samsun'a döneceğiz. Yarın da herkes kendi memleketine doğru gruplar halinde sürecekler.
Samsun'a gelmişken Sinop yolunu ve Sinop'u da görmelerini istedik. Çünkü Sinop da bizim güzide illerimizden bir tanesi. Özellikle Türkiye'nin en kuzey ucu burası. Sinop'u da gezmelerini, Sinop'un özelliklerini öğrenmelerini istedik. Şimdi işte gördüğünüz gibi arkadaşların bir kısmı hemen Sinop mantısına doğru koşmaya başladılar. O tarafı da çekebilirsin. Hemen kalenin altından giriyorlar, bakalım orada Sinop mantısı yiyecek. Bir kısmı da şuradan baktığım zaman evet balık yemeye gidiyor. Ne mutlu bize. Sinop'u da en azından hiç görmeyen arkadaşlarımıza tanıttık. Burada şu anda yaklaşık 20 küsür Türk Riders Chopper Club üyesi il bulunuyor. Şu anda 100'e yakın motosiklet sever arkadaş motorlarıyla beraber buradalar. Önde durduğumuz 1870 cc 114 kübik inç. Arada 1600'ler var, yine 1800'ler var, 1800 cc'ler var, 1300 cc'ler var, 1100 cc'ler var. Yani motorlarımız burada en ufak motor 600 cc'dir. Ondan da bir iki tane ancak bulursun. Onun dışında genelde 1100 cc'nin üzerindedir motorlar.
İşim gereği Türkiye'nin aşağı yukarı %80'ini 85'ini gezdim. Ama Sinop'a ilk defa geliyorum. Kısmet bugüneymiş. Nokul yedik. Şimdi üzümlüsünü yiyeceğiz. Peynirli, gayet güzel. İç Anadolu mesela hamur işi. Burada da aynı hamur işi var. Balık sever miyiz? Severiz. Sanırım şu anda mesela balık da mevsimi değilmiş. Burada olmaktan memnunuz. Mesela kaleyi gördük. Kale duvarını dışarıdaki sahille asıl şehir içi, kale kapısından içeriye girdik. Burası tamamen farklı. Böyle bir yer göreceğimi tahmin etmiyordum. Dışarıdan baktığı zaman bu şehirde böyle bir şehir olacağını insan tahmin etmiyor.